yirmi altı otuz Kasım'da İstanbul Yenikapı'da Elazığ rüzgarının estiği Elazığ Tanıtım Günleri sona erdi. Dört gün boyunca Elazığ'ın kültürünün, yöresel ürünlerinin, müziğinin, mutfağının gurbetçilerle buluşturulduğu Elazığ Tanıtım Günleri son gününde de yoğun ilgi gördü.
Çok güzel Elazığlıları tebrik ediyorum.
Allah razı olsun.
Gerçekten çok güzel bir tanıtım yapıyorlar. Hele Elazığ'ın müziklerini de çok seviyorum.
Elazığlıyız. Biz Elazığ'ı çok seviyoruz. Biz Ümraniye'de geliyoruz.
Harikasınız.
Teşekkür ederiz. Sizi de zaten biz...
Sizi tanıdığıma çok sevindim.
Biz de efendim. Zaten sizi biz tanıyoruz. Elazığ mutfağından, Milad'ın mutfağından tanıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
İzliyoruz zaten. Biz tam bir Elazığ aşığıyız. Gerçekten çok seviyoruz. Elazığ etkinlikleri nerede olursa olsun biz anında oradayız.
Elazığ gelmiş. Güzel geziyoruz. Ses, evet.
Geldik burada. Hasret gideriyoruz hemşerilerimizle.
Evet, her yıl gidiyoruz zaten Elazığ'a da.
Değil mi? Eyvallah. Allah bağışlasın.
Evet, teşekkür ederiz.
Çocuklarla gezeceğiz.
Aynen.
Alışveriş yapacağız.
Aynen.
Her yöremiz güzel de, her insanımız güzel ama bunu bütün samimiyetine Elazığ'ın insanı Bir başka ya.
Bir başka.
İstanbul Yenikapı'da etkinlik alanında satış ve yiyecek için ayrılan bölümlerde gurbetçiler Elazığ ürünlerini alma ve tatma fırsatı buldu.
Buraya çok güzel oldu. Çok iyi oldu. Çok güzel oldu.
Güzel oldu değil mi? Alışveriş yaptın mı?
Yaptım.
İyi yapmışsın.
Arabama koydum, tekrar geziyorum.
Ne aldın? Badem şeker aldın mı?
Aldım. Orcuk aldım.
Ceplerini dolduralım.
Orcuk aldım. Badem şeker, tulum
Bunları bir şeyler aldınız mı?
Abi gerçekten memnunuz. Geçen sene de geldik, bu sene de geldik.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Alışveriş yaptın mı?
Yaptım. Peynirimi aldım, üzümümü aldım, orcuğumu aldım.
Oh oh oh. Oh, badem şeker aldın mı?
Hep bayramda hepsini aldım.
Elazığ Dernekler Federasyonu'nun düzenlediği Elazığ Tanıtım Günleri etkinliği Elazığlı sanatçılar Adile Kurt Karatepe, Zülfü Demirtaş, Hasan Öztürk konserleriyle son buldu.
Harput kalsın sizlere yandım yar. Harput kalsın sizlere yandım yar. Kurban olan torpağına taşına, taşına, taşına Hayran olan torpağına, taşına, taşına. Ellerimi kestim, korkma bülbül, vah vah korkma.